Herkese merhaba, ben Bade Arazlı. Bugün sizlerle birlikte detoks kampının ikinci günündeyiz. Şöyle şimdi ormanın derinliklerinden çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geldim. İlk başta kahvaltı yapacağız. Ee, buldum bu arada yerini. Açık büfe varmış. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı aldım. Şöyle göstereyim. Benimki burada. Bu benimki. Bu da Bora'nınki. Şimdi e, kahvaltımızı yaptık. Bir etkinliğe yetişiyoruz şu anda. Arkadaşlar şimdi şuradan çıktık. Şimdi e, sabah egzersizi yapmaya gidiyoruz. Kendimize bir yer bakacağız.
Esnettim. Biraz açılın. Açılın. Sen de böyle başın sabit karşıya uzan.
Arkadaşlar şimdi buradaki etkinlik bitti. Diğer seraya gidiyoruz şimdi. Biraz yürümemiz gerekiyor. Size de o sırada etrafı göstereyim. Annem galiba burada. Bir bulayım. Ay, yoga yapıyorlar burada. Buraya gireceğiz. Bekle. Burada da hep ses yankılanıyor bu arada.
Modelin nasıl gözükeceğini gösteriyor bana. Yakından değil, yakından değil. Arkadaşlar çok yakından boyamayın. Dokusu güzel olmaz.
Evet.
Arkadaşlar bir tane fanus aldık. Bir tane düş. Heh, tamam. Şöyle fanus aldık.
Şöyle daha sonra
Şeyi aslında temeli gibi düşünün. Bunun içerisinde şu yukarıdaki iki çizgili yer var ya, artı eksi yazıyor başlarına. Gördünüz mü? Şu kısımla şu kısım. Buradaki bağlantılar düz. Yani yan yanalar. Burası. Elinizdeki devrelerde hocanızın dağıttığı bunlardan var. Şuradaki parça. Gördünüz mü parçayı? Herkes buldu mu?
Evet, burada var.
Tamam.
Hı. Arkadaşlar şimdi ben etkinliği yaptım. Şöyle gözüküyor. Ee, içine bu arada fidan şey yaptık, tohumları attık. İşte şurada led olacak. Şunlar falan yani böyle gözüküyor. Arkadaşlar şimdi fanusumu yaptım. Havuza doğru gidiyoruz. Gelecekler.
Evet. Şu normal girişten girelim. Buradan atlamayalım.
Arkadaşlar yavaştan biz de geçelim diyorum.
Şu ikiye koyalım.
Terliklerimi şöyle bıraktım. Hadi bu şekilde.
Bunu alalım. Gel bu tarafa. Pardon.
Arkadaşlar şimdi ara verdik biz. Ee, tekrar gireceğiz bir beş dakika sonra falan. Bir... Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok güzeldi bu arada. Çok keyifliydi yüzmek.
Nefes yardım etti. Teşekkürler Nefes. Harikaydı.
Arkadaşlar havuz etkinliğimiz bitti. Şimdi robotik kodlama etkinliğine geçiyoruz. Ne taraftan gideceğiz bu arada? Arkadaşlar ben derse girdim ama bundan hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum.
Bu nedir?
Ya biliyorum da ben nereden bileceğim?
Bunu ayarlayabiliyorsun.
Ayar, ayarlayacağım konumu. Yani garip, ne yapacağımı bilmiyorum.
Bunu alıp buraya koyacağım. Başlatacağım olacak. Hmm. Ama daha başlamıyoruz. Bir şey yazabiliyorsun ışıklarla.
Tamam yapma. Daha başlamadık. Birazdan başlayacağız diye düşünüyorum.
Bir bakıyorum.
Şöyle falan. Um, şimdi biz burada ne yapacağız?
Sese dokunma hiç. Bunlar çok karışık. Bir yıl falan sürer. Bunlara dokunma. Işık. Bak.
Bloklarım, sensörler, olaylar, ses, kontrol, operatör, değişiklikler, bloklarım, ışıkları.
Yapacaksak yapacaksak
Ha bak, aracın beni şuna ayarla, dik.
dik duracak böyle.
Neden?
O önemli olan o.
Aşağıya doğru dursun. Arkadaşlar şimdi e, arabalarımızı saniyesiyle yarıştıracağız. Biz şöyle bir şey hazırladık.
Ama bunların bazı yerleri tam çalışmıyor.
Kazanma Lego seti hediye ediyorlar.
Öğretmenim, öğretmenim ölçebilir
Ee, şey inşallah kazanırız.
Evet arkadaşlar.
Öğretmenim, öğretmenim ölçebilir miyiz santimleri?
Şurada parkur var, tamam mı?
Hayır hayır. Ellemek yok. E, o, hiçbir şekilde oynamayın.
Şunları.
Ölçüm de bitti.
İşte e, bunları beyaz şeylere değmemesi gerekiyor. İşte ona çalışıyoruz. Ama bence biz kazanacağız.
Şimdi
Şöyle koyayım. Arkadaşlar şimdi bizimki başlıyor.
okey.
Bağlandı.
Hazır mıyız?
Çalıştıracağız.
İstersen ben çekeyim, sen yanına gideyim.
Yok, ben çekerim. Başlat.
otuz beş seksen altı yazdım mı abi? Ee, arkadaşlar grubunuzun ismi ne? Grup Gün Doğarken. Başlıyorum. Hazır mısınız?
Benimki kazananlar.
Hadi bakalım. Başladım.
Başlattım. Gidiyor.
Arkadaşlar makinenin yanından geçmeyin.
Gidiyor.
Ee, bu bizim mi? Bizimki bu.
Arkadaşlar biz birinci olduk ve Lego setini birinci olarak aldık.
İkinciler.
Ay çok mutluyum. İçinden ne çıkacak acaba çok merak ediyorum bu arada. Şimdi diğerlerine de bakacağım. O yüzden kapatacağım. Hatta size de göstereyim. Dört, yani ilk dörde veriyorlar bu arada.
Şimdi şey, bu arkadaş var.
Mesela onlar fotoğraf çekecekler şimdi.
Gel benimle.
Öyle bir alandayız. Şurada detoks kampındaki e, büyükler falan var galiba anladığım kadarıyla. Ama ben birinci olarak bunu aldım Bora ile birlikte. O yüzden gerçekten çok mutluyum arkadaşlar yani. İnanamıyorum. Bir de biz yani kazanabilir miyiz diye bir şey de oldum. Çok kazanamayız diye düşündüm çünkü o kodlamaları yanlış yapma e, sorunu çıkabilirdi. Ama yani ilk dörde de girmedik. Direkt birinci olduk. <laughs> Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar biz şu an birinci olduk. Birinci biziz.
Alkışlarla bir birinciyi alabilir miyiz? Alkışlarla.
Arkadaşlar şimdi restoranta geldik. Ee, hemen geçeyim bu arada. Bora sen şuraya geç. Heh, tamam. Şöyle. Bora burada, ben de buradayım. Ee, birazdan siparişleri veririz o zaman. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Birazdan ayranımız da gelecek. Yanına ayran söyledik. Şöyle ikimiz de köfte söyledik bu arada. Bunları bitireceğiz. Sonra tekrar açıyorum. Acıkmış mısın? <laughs> Benimki de böyle. Bir tadalım. Nasıl? Çekiyordur.
Açayım ayranlarınızı.
Ha olur evet. Ayranımız da geldi. Güzel.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Deneyelim. Arkadaşlar şimdi e, şey Mert'in buradaki bir arkadaşımın e, doğum annesinin doğum günüymüş. Onu onun için bir tane biz yani pasta yapacakmışız. Pasta hazır değilmiş böyle. Hala detoks, detoks pasta falan öyle bir şey yapacaklar <laughs> galiba. Şimdi birazdan size gösteririm zaten. Tabii burada pasta yapılıyor.
Edip nerede? Edip nerede? Az önce yanınızdaydı.
Falan falan.
Edip'i bulun bana, Edip'i.
Arkadaşlar şimdi çıkıyorum çünkü bir görev verdiler bana. Bu arada ben orada baktım, sağlıklı bir pasta yapıyorlar doğum günü için. Şimdi görevim şu. Da işte oradaki bir tane bitter çikolata, çikolatalar vardı. Ve kendimiz yapıyoruz pastayı. Onu alıp o tarafa götüreceğim. Şuraya geldim. Evet, tahmin ettiğim gibi buradalar.
Aa, üç tane, birini biri almış demek ki. Ee, geçen biri. Çikolataları aldım arkadaşlar. Görev başarılı. Onu oraya götüreceğim şimdi, şu tarafa. Şurası restoran, tamam. Burası da şey. Bu arada yaklaştım zaten, şuradan şöyle direkt gideceğim. Görevim başarılı. Ama sadece dört tane vardı ben baktığımda, tamam mı? Almayayım dedim, belki biri falan koymuştur. Sonra şey işte buraya lazım olan ama dört tane koymuştum. Yani dört tane vardı. Bir baktım üç tane kalmış. Birisi almış gitmiş hemen. <laughs> Yani onu fark ettim. Arkadaşlar şimdi doğum günü kutlaması da bitti. İşte pastayı falan yedik biraz. Ee, o zaman bugünlük bu kadardı zaten. Artık biraz geç oldu. Kapatıyorum. Bana abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.